Selamünaleyküm arkadaşlar, günaydın. Hasan Said'le sabah namazına kalktık. Bugün bir sürprizimiz var size. Bugün nereye gidiyoruz Hasan Said?
Ankara.
Ankara'da nereye gidiyoruz?
Camiye.
Hangi cami? Kocatepe. Kocatepe Camii'ye gidiyoruz bugün. Sertaç abisiyle buluşacağız.
Yaşasın.
Evet arkadaşlar, Hasan Said'le Eskişehir'den yola çıkıyoruz. Evet. Allah, Hasan Said burada. Hasan Said salla. Merhaba arkadaşlar, bugün Ankara Kocatepe Camii'ndeyiz. Hasan Said, söyle bakalım. Merhaba arkadaşlar, bugün Hasan Said'le Ankara Kocatepe Camii'ndeyiz. Hasan Said arkadaşlarıyla oynuyor. Ankara Kocatepe Camii bin dokuz yüz altmış yedi yılında inşaatına başlanmış ve Türkiye Diyanet Vakfı tarafından bin dokuz yüz seksen yedide tamamlanarak ibadete açılmış. Gördüğümüz gibi Hasan Said de burada yakalanmaç oynuyor arkadaşıyla.
Hasan Said'i yakalıyoruz. <laughs> Video çekiyorum Hasan Said. Hasan Said kardeşiyle oynuyor. Hasan Said arkadaşlarınla hoşça kaldı. Görüşmek üzere de.
Hoşça kal arkadaşlar.
Evet, caminin ortasında bir maket var. Mescid-i Nebevi maketi. Gördüğünüz gibi. Bu maketi buradan okuduğumuz kadarıyla Arabistan Kralı Fahd bin Abdülaziz tarafından bin dokuz yüz doksan üç yılında Cumhur, e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Süleyman Demirel'e hediye edilmiş.